Odundan tabure veya sandalye yapma fikri ne zaman ortaya çıktı? İlk oturaklar nasıl yapıldı? Hiç merak ettiniz mi? İnsanlar yerleşik hayata geçtiğinde, günlük yaşam için ihtiyaç duydukları eşyaları üretmeye başladılar. Neolitik dönemde örneğin Çatalhöyük'te ahşap ya da taş oturak izlerine rastlandı. Basitçe oyulmuş veya yontulmuş bu erken mobilyalar, insanların doğayla nasıl etkileşime geçtiğini gösteriyor. Eski Mısır'da ise işler biraz daha lükse dönüşüyor. Özellikle kraliyet mezarlarında bulunan özenle yapılmış ahşap sandalyeler ve katlanabilir tabureler, bu eşyaların statü sembolü haline geldiğini ortaya koyuyor. Avrupa'da bronz çağına gelindiğinde, ahşap oturaklar daha yaygınlaşıyor. İskandinavya ve Orta Avrupa'daki mezar kazılarında bulunan kalıntılar, oturma kültürünün artık günlük yaşamın bir parçası haline geldiğini kanıtlıyor. Peki bu fikir nasıl doğdu? Muhtemelen insanlar önce doğal ağaç gövdelerini oturmak için kullandı. Zamanla basit aletlerle bu kütükleri şekillendirerek ilk mobilyaları oluşturdular. Bu sürecin kökleri Paleolitik döneme kadar uzansa da, elimizdeki ilk somut kanıtlar Neolitik döneme ait. Bu tarz içeriklerin devamı için abone olmayı unutmayın.